Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni ki daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten. Vapur düdükleri ötmededir. Etraf alaca karanlık, köprü açıktır henüz. Bir gün sabah sabah kapıyı çalsam. Yolculuğum uzun sürmüş oldukça. Gece demir köprülerden geçmiştir tren. Dağ başında 5-10 haneli köyler. Telgraf direkleri yollar boyunca koşuşup durmuş izle beraber. Şarkılar söylemişim pencereden uyanıp uyanıp yine dalmışım. Biletim üçüncü mevki. Fakirlik hali. Lüle taşından gerdanlığa gücüm yetmemiş. Sana sapancadan bir sepet elma almışım. Ver elini Haydar Paşa demişiz. Vapur rıhtımdadır, pırıl pırıl. Hava hafiften soğuk. Deniz katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya. Bir nefeste çıkmışım bizim yokuşu. Bir gün sabah sabah, sabah, sabah kapıyı vursam sabah, kim o dersin? Kim o kendim, uykulu sesinle, sesinle içerden. Saçların, saçların dağınıktır, dağınıktır, mahmursundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim. Bir sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni ki daha, Daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten. Fabrika düğürükleri ötmededir. Kim bilir ne, ne güzel, güzel görünürsün sevgilim. Kaliçten. Kim bilir.